Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynuyoruz. Sesi biraz kısacağım. Şimdi ben fincan kek isteyeceğim. Kek tavşanı isterim. Bakalım verecek mi? Fincan kek tavşanı. Ha, versene. Fincan kek tavşanı istiyorum. Takas süresi doldu. Dolmasa şey yapacaktık. Takas. Ha bunlarla takas yapmak çok iyi olur. Spice VP. Yanlış okudum ya. Ya şu yeni gelen herhangi. Ya burada çok kişi kalmadı. Ben gideceğim artık buradan. Ve giriyoruz. Ve girdik. Hemen çıkalım. Geri girelim. Pet Takas dünyasına geldik. Pet Takas dünyası. Yeni Pet Takas dünyası. Arkadaşlar bu arada aralarda duraklatıyorum. Çünkü video uzun olmasın diye orayı kesiyorum. Oy şu çok iyiymiş Dolphy. Dolphy'yi alacağım. Şimdi Dolphy'si ise. Neyse güzel bir şey verelim. Biz bunu verelim. Herkes de mi kapatır pet takası ya? Gündüze sabitlemiyorsam. Ama gündüz zaten geceye sabitlerken. Dakika ben ayarlar. Zaman gece. Ya olmadı, burada olmuyor. Burada geçerli değil. <gasps> Ay çok güzel bu, çok güzel. Çok güzel bu pete bayılıyorum. Buna güzel bir şey verirsin. Bu kıza söyleyeceğim video oyunu olduğunu. Video oyunu. Bugün kanalımda bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Ha, büyük ihtimalle takas yapıyor, o yüzden bizi duymuyor. Şu cookie ile takas yapıyor büyük ihtimalle. O yüzden de bizden konuşamıyor.
Niye ben bunu Cookie'ye takas attım ki? Ay, Cookie'ye neden arkadaşlık attım ki ben? Ha. Hadi bitirsene şunların ikisi ya. Bunların ikisi niye böyle takas yapıyor? Hızlı olun lütfen, hızlı hızlı hızlı. Daha ev hayvanlarını bana gösterebilir misin diyor ya. Şu kız. Fincan kek tavşan. Ya öf. Hiç kimse vermez fincan kek tavşanı. Nerede o kız? Nerede o? Gece gece. Şu gece kızını atalım. Ya. 6. seviye ve vay kızım. Arkadaşlar şimdi. Ah, gece. Gece kabul etti. Evet, çok iyi pet. Bu şey oluyor. Teşekkürler. Kaplan. Olur mu? Tamam mı? Gösterelim peki. Ama uzun süre. İlk önce bunun yani bunları göstereyim. Kaplandan başlayayım bari. Gece ya. Neyse neyse. Hiç üzülmeyelim. Devam. Şey yapayım. Fincan kek tavşanı. Fincan kek tavşanını ver bana. Fincan kek tavşanı. Fincan kek tavşanı. Arkadaşlar burada video bitti maalesef. Maalesef video burada bitti. Bay bay. Bay bay. Bay bay.